Ateş amca neden gelmedi bugün yanımıza? O kadar bağırdım arkasından hiç bakmadı. Annem çağırmadı mı diye kızdı acaba?
Belki duymamıştır kızım.
Sen neden bağırmadın peki? Senin sesini duyardı.
Biraz daha köfte vereyim mi Ececiğim? Hadi ye canım. Ateş. Öyle özledim ki seni.
Gel. Ben de. Ben de çok özledim.
Ya kitabımı nereye koyduğumu gördün mü ya?
Ben Zeynep'im Ege. Neden böyle oluyor?
Özür dilerim.
Ben nerede hata yapıyorum Ege?
Ya basit bir dil sürçmesiydi Zeynep. O kadar.
Yatak odamıza kadar soktun onu Ege. Ama belki de hiç gitmemiştir.
Gitti Zeynep. Artık sen varsın.
Bana aşık olmadığını biliyorum. Ama bunun için evlenmedik ki biz. Birlikte yürümek için evlendik. El ele. Hayatın, her şeyin karşısında birlikte duralım diye evlendik.
Öyle de yapacağız Zeynep.
Ben seninle evlenmeyi kabul ettiğimde tüm geçmişimi temize çekmeye hazırdım Ege. Senin de aynısını yapacağına inanmıştım. Geçmişin hayaletleri peşimizdeyken daha ne kadar tutabilirsin ki elimi?
Çok mutlusun.
Sen buradasın ya. Seni bir daha göremeyeceğim diye çok korktum Ateş. Bir de bugün yanımıza gelmeyince her şey bitti demiştim. Hala o gece yüzünden bana kızgınsın değil mi?
Unuttum bile Lale.
Özür dilerim ama orada başka bir şey Bir tek senin yanında bu kadar güvendiğim ben Ateş. Sen olmasaydın yapamazdım. Tek başıma ayakta duramazdım. Bir daha sakın gitme. Lütfen Ateş. Bir daha sakın böyle yalnız bırakma beni.
Bu sana gelmiş.
Bana mı?
Kapalı zarf değil diye ben açtım.
E neymiş peki?
Ablandan. Muayenehanesini bugün açıyormuş.
İyi. Sen yumurtayı nasıl seviyordun?
Gitmeyecek misin?
Biraz yanık olacaktı değil mi?
Baba söz değil mi? Gideceğiz mi muayeneye? Muayeneye.
Muayenehane.
He işte muayene ondan. Onun açılışına bizi götüreceksin değil mi?
Gideceğiz dedik ya Naz.
Yuvadan erken alırsan Filiz öğretmen kızmaz. Ben söylerim ona.
Söyle bakalım.
Gideceğiz değil mi muayene? Muayene.
Muayenehane.
Heh.
Bebeğim, Zeynep Hanım nerede?
İçeride kusuyor.
Aa, Zeynep Hanım? Zeynep Hanım kızım, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Çıkıyorum şimdi.
Ay durun, ben Ege Bey'i çağırayım da hastaneye götürsün sizi.
Yok yok. Telaşlandırmayın şimdi onu da. Midemi bozdum herhalde.
Emin misiniz?
Hı hı, gerçekten. İyiyim ben. Hiç telaşlandırmayalım kimseyi, olur mu?
Ece. Hadi kızım, geç kalıyoruz.
Ayşe ne bu telaş?
Ay ne bileyim Lale Hanım. Çok heyecanlıyım bugün. Ay içim kıpır kıpır.
Abartma Ayşe. Basit bir açılış sadece, kendi aramızda.
Olsun derler ya, bir şey nasıl başlarsa öyle gidermiş. Biz en iyi yapalım ki.
Sen randevulardan haber ver. Hastamız var değil mi?
Var çok şükür. Hem de bir dolu.
İyi. Ne oldu yine?
Kendi lafıma kızdım, hale bakın. Küçücük çocuklar hasta oluyor diye seviniyorum.
Onların hepsi olmuyor ki, kontrole gelen var, aşıya gelen var. Hem biz olmasak daha mı iyi? O zaman kim bakacak onlara?
Öyle ama ne bileyim. Ah, yemek şirketinden geldiler.
Bu kadar mı çok kırdılar kalbini?
Yok. Yok öyle bir şey.
Yalan söyleme bana. Seni senden bile iyi tanırım ben. Bakışlarından okurum içinden geçeni.
Senden rica etmiştim Kerim. Kendi hayatına git demiştim.
Senin mutsuz olduğunu bile bile yapamam ki Zeynep.
Arada bir gelip rahatsız eden geçmişimden başka bir şey yok. Seni her gördüğümde hatırladığım tek şey acı. Ben iyiyim Kerim. Çocuklarımla, kocamla çok mutluyum.
Ne kadar zorlarsan zorla kendini yalanlara inandıramıyorsun Zeynep. Çok denedim biliyorum. Seni unuttuğumu, iyi olduğuma kendimi inandırmaya çok uğraştım. Ama her seferinde gerçekler tokat gibi patlıyor yüzümde.
Bunları dinlemek istemiyorum.
Kendine layık gördüğün bu mu? Seni sevmeyen bir adam, istemeyen çocuklar. Bu mu? Bana o eski evde oturup anlattığın, hayalini kurduğun aile bu mu?
Hatırlıyor musun o evi? Eskiden buluştuğumuz evi. Tüm hayallerini, umutlarını o eve mi gömdün sen? Ben seni gözümden bile sakınırken, tek bir damla gözyaşına bile dayanamazken, o adamın sana yaptıklarını görmek kolay mı sanıyorsun sen? Ne uğruna bunlar? Ne uğruna? Yapma Zeynep. Burası senin evin değil. Kendi ellerinle yarattığın hapishane.